Merhabalar herkese. Ee, tanıtmış olduğum akülü araba Babyhope'un dört yüz otuz dokuz modeli. Mercedes'in bir benzeri G altmış üç, G altmış beş modelleri diye de geçer. Önde iki tane L E D var gördüğünüz gibi. Geri vites alıp gaza bastığı zaman da geriye doğru arka tarafındaki yanan ışıkları mevcut. Kaputun altında akü tertibatı vesaire var. Ön tarafı ağır, arka tarafı hafif. Arka tarafa da çocuk oturunca dengeli bir şekilde e, sürüş başlamış oluyor diyebilirim. Döndürelim yavaş yavaş. Yan aynalar e, oynar şekilde, sağa sola döner şekilde e, bir akülü arabamız. Sıfır bu arada, gördüğünüz gibi yeni montajını yaptım. Şu anda videosunu çekiyorum. on iki nokta yedi voltaj değerini görüyorsunuz. Stickerlarını görüyorsunuz, kumandasını ve e, kullanım kitapçığını görüyorsunuz. Arkasındaki e, bu tekerlek kısmı içerisinde boş, gerçek bir tekerlek yok, süs amaçlı yapılmış e, ve üretilmiş durumda diyebilirim. E, kapıları içeriden yuvarlak bir şekilde düğme gibi döndürerek kapatılıp açılacak şekilde bir tertibat yapılmış. on iki volt çift motorlu, uzaktan kumandalı, çift kişilik görünümlü ama hani e, yetişkin böyle büyük bir çocuk olsa tek kişilik aslında. Direkt iki kişilik olanlar genelde Pisa'nın e, Atak, Pisa'nın panzer grupları diyebilirim. Babyhope'da da e, Quattro'lar var. Çift kişilik olarak geçen. Yine bunda ah, anahtarla açıp kapama e, özelliği var. Anahtarla açabiliyorsunuz. İki tane anahtar çıkıyor üzerinden. Tekerlekleri basarak yuvasından çıkartılıp takılabilecek şekilde, hani yüksek bir araç e, veya hmm, yanlış konuştum daha doğrusu düzeltiyorum. Bir sedan bir arabada vesaire kullanmak istiyor, sedan bir arabanın içerisine yerleştirmek istiyorsanız bu biraz heybetli, büyük ve yüksek bir araç. Tekerleklerin orta kısmındaki göbekten, göbeğine basarak şuradan şu butondan içeri bastı, içeriye doğru bastırarak çıkartıp dört tekerleğini çıkartıp e, arabanızın içerisine sığdırmanız mümkün olabiliyor. E, direksiyonun üzerinde bir tane e, imitasyon deri şeklinde bir e, geçirme bulunuyor. Biraz daha hani ağır bir araba, ağır bir araba hissiyatı uyandırmak için. Tamamen birebir Mercedes'in kopyası. Ön tarafındaki yerlere bilmiyorum artık bir şeyler yaparsanız Mercedes olur. Öyle söyleyeyim. Çok da detaya girmek istemiyorum o konuda. Şöyle biraz durdurayım. Hani bu, bu akülü arabayla alakalı şöyle şey iletebilirim. Üzerinde on iki amper akü var. on iki amper aküyle aşağı yukarı bir buçuk iki saat hiç durmadan üçüncü kademedeki hızıyla e, hareket edebilir. Kumandanın üzerinde üç tane üç tane modu var. Şöyle göstermek gerekirse modları da Speed bir, iki ve üç. Üçüncü modda alırsanız yavaş yavaş ivmelenerek e, en hızlı haline kadar ulaşır. P tuşuna basarsanız nokta nokta yanıp söndüğü zaman hiçbir şekilde hareket etmez. Zaten akülü arabanız. Direkt e, çocuk da içindeyken hareket etmez. Güvenlik önlemidir. Park modu olarak geçer. S dediğim gibi speed modu. Şurası da sağ sol ileri geri yapmıyorum sandalyenin üzerinde uçmasın diye. Kararlı ve stabil bir şekilde sağa sola dönüşleri mevcut akülü arabamızın gördüğünüz gibi.
Ee, şöyle tam so sola dönükken de biraz birkaç tur attıralım, olmadı. Şöyle hem e, görüntüsünü de tekerlekleri yana dönüp vaziyette de görün. Arka taraf, arka camında silecek detayları vesaire, plastik enjeksiyonu oluşturulmuş detaylar. Gayet güzel bir akülü aracımız. Az sonra içine doğru yakınlaşacağım. Şöyle gördüğünüz gibi tekerlekleri tam dönmekte. Ee, şimdi durdurup yakınlaştıracağım. Ee, oturma, oturma yeri de yumuşak. Sünger ve üzeri imitasyon deri kaplama, süet deri kaplama diyebilirim. Buraya yaklaşınca biraz daha şu bölgenin netliğini açmak istiyorum ama o oh, görüntü biraz bulanıklaştı. Şurada şey açarsam ne durumda? Görüntü gene bulanık. Şöyle <laughs> geri gelip görüntüyü bir netleştirmek istiyorum. Hmm, yapamadık. Kötü bir şekilde olmasını da istemiyorum görüntünün. Kameramız orijinal profesyonel bir alet olmadığı için şimdilik bu şekilde idare ediyoruz diyebilirim. Yakınlaşabilirim. Şu an biraz daha netleşti görüntüm. on iki volt. Şöyle biraz eğim vereyim. Bu bölgeyi görüyorsunuz. Şurada multimedya kısmı var. U S B girişli. Yani netleştirmek uğruna bulantıyı kabul edeceğim. Netleşsin de. Burada e, start stop tuşunu durduralım. Durma tuşuna bastık şu an. Görünüyor mu bilmiyorum. Durma tuşu şurada görünüyor. Hem burada normalde aslında şu e, özelliği koy, konulmayan, yani voltmetre özelliği koyulmayan araçlarda şu da aslında belirleyici. Yani bu da aslında aşağı yukarı mesela arasında bir sıfır nokta kırk kadar sapma var ama ikisi de aşağı yukarı voltu, voltu ölçüyor ve ortalama bir değer veriyor diyebilirim. Ya standardı çok yüksek. Mesela hmm, nasıl size tarif edeyim? Çok yüksek elektrikle alakalı ürünler var. Çok maliyetli, çok standart sapması düşük ürünler var. Onlardan takamayacaklarından dolayı belki sadece o ürünün fiyatı bu <laughs> akülü arabanın tamamından belki üç katı olduğu olacağı için o kadar standart sapması düşük şeyler takmıyorlar ama ikisi de sizin için belirleyici. Yani bu on iki, on, on nokta üçe düştüğü zaman bu da ona düşmüş olur. Yine aşağı yukarı aynı. Direksiyon üzerindeki tuşlardan bir tanesi korna, bir tanesi de müzik çaları aktif ediyor. Şurada vites topuzumuzu görüyorsunuz. Stickerlardan yapıştırırsanız şey yapıyor. Orta kısmı boş, ileri vites, orta kısmı boş, geri vites. Burada manuel ve R C modunun olduğu kısımlar var. Ee, şurada stickerlar yapıştırdığınız zaman şuradaki led kısımların arkasından böyle ışık vuruyor vesaire. Stickerlar daha güzel görünüyor. Burada paspasımız yan dönmüş. Paspasımızı koyalım. Ee, pedal, pedalımız var. Kontağımız var. Kontağımızı kapattığımız zaman bütün her şey kapanır. Ve açılma efektimiz de biraz gürültülü çalışıyor.
Akşam akşam da çok rahatsızlık vermek istemediğim için çok da fazla şey yapmayacağım. Ürünümüz böyle. Ee, düşünürseniz Sakarya Akülü Araba e, Dünyası, Dünyası iki aile <laughs> olarak uğraşıyorum Adapazarı'nda. Telefon numaram beş yüz kırk bir sekiz yüz elli beş elli dört on dört. YouTube'dan beğenip abone olabilirsiniz de çok sevinirim. Herkese hayırlı alışverişler diyorum. Güle güle. Allah'a emanet olun. Bay bay.